Sahte ve fahiş ilanları engellemek için getirilen kimlik doğrulama sistemi dün itibariyle 1 Kasım itibariyle yürürlüğe girdi. Yeni düzenlemeye göre ilan sitelerinde konut veya araç satacak olanlar kimlik doğrulaması yapmak zorunda. Ama dün kullanıcılar bir anda siteye yüklenince sistemde aksaklık yaşandı. Kimse ilan veremedi. Peki bu soruna nasıl bir çözüm bulundu? İzleyelim.
Kimse elektronik kimlik doğrulaması yapamadı.
1 Kasım'da herkes hazırlıksız yakalandı.
Çünkü kimse siteye ilan yükleyemedi. Herkes kimlik doğrulama engeliyle karşılaştı.
Rutin ilanlarımızı verirken bizden bir kimlik onayı istiyorlar.
Emlakçılar, galericiler, bireysel satıcılar bundan böyle ilan vermek için kimlik doğrulama sürecinden geçmek zorunda. Dün ilan vermek isteyenler siteye birden yüklenince sistem çöktü. Haliyle kullanıcılar da ilanlarını yayınlayamadı.
Hep şu uyarıyı verdi. Doğrulama yapmadan sisteme girişiniz olmayacak.
Doğrulama yapamayıp tekrardan arıza verip bizi kendi sitemize geri yönlendiriyor.
Akşama kadar biz ilanları giremedik.
Soruna geçici çözüm bulundu. Sistemdeki güncellemeler tamamlanana kadar ilanlar eskisi gibi veriliyor. Yani kimlik doğrulama istemeden.
Şu anda ilan girişleri yapılabiliyor. Bugün itibariyle normal ilan da verilebiliyor.
Ticaret Bakanlığı'ndan alınan bilgiye göre yaşanan bu aksaklık sistemsel geçiş sürecinden kaynaklı.
Önümüzdeki günlere bir sürece yaydılar. Bu süreç içerisinde altyapı sağlanacak ve bunun sonucunda da elektronik kimlik doğrulaması sistemine geçilmiş olacak.
Peki yeni düzenleme ile birlikte eski ilanlara ne olacak?
Daha önce verilmiş ilanlar büyük ihtimalle süresinin dolması beklenebilir. Entegrasyon sağlanırsa sağlamayanların ilanları silinecek.
Geçmişte verilmiş ilanlarında sahibinin veya yetkililerin tarafından verildiğinin ispatlanması aranmalı.